Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Merhabalar, Kumanda Sende YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda on yedi Mart Çarşamba günü hava durumu nasıl olacak? Bu sorunun cevabına bakacağız. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yayımladığı verilere göre on yedi Mart Çarşamba günü ülke geneli yağış altında olmaya devam edecek. Marmara bölgesinde Kırklareli, Tekirdağ ve Edirne parçalı bulutlu, diğer yerlerin ise yağışlı olması tahmin ediliyor. En yüksek derece on dört, en düşük derece iki. Karadeniz bölgesinde yağış etkisini sürdürmeye devam edecek. En yüksek derece on altı, en düşük derece eksi bir. Doğu Anadolu bölgesi yoğunlukla parçalı bulutlu geçmesi tahmin ediliyor. En yüksek derece on altı, en düşük derece eksi üç. Güneydoğu Anadolu bölgesinde Hakkari ve Van çevreleri karla karışık yağmur ihtimali var. Diğer şehirlerin ise parçalı bulutlu ve yer yer yağışlı olması tahmin ediliyor. En yüksek derece on dokuz, en düşük derece eksi dört. Akdeniz bölgesinin tamamında yer yer güneş yüzünü gösterse de sağanak yağış etkili olacak. En yüksek derece yirmi, en düşük derece bir. Ege bölgesinde de sağanak yağış etkili olacak. En yüksek derece on altı, en düşük derece sıfır. İç Anadolu'nun neredeyse tamamında karla karışık yağmur etkili olacak. Hava sıcaklıkları oldukça düşecek. En yüksek derece sekiz, en düşük derece eksi iki. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.